Ee, bu videodan sonra gelecek videoda ne istiyorsanız onu yorumlara yazın. Abanın. Yorumlara abanın. Ne olmuş canım? Abla bunu da çek, abla şunu da çek. Şunu da bunu da şunu da şunu da şunu da çek deyin. Çünkü bende sınır yok. Burcun ne? Koç burcuyum. Ve bakın öyle güzel bir koç burcuyum ki gerçekten birçok özelliğini taşıyorum koç burcunun. Bir tek sanırım koç burçları e, bencil olurmuş. Öyle bir şey duydum. Yalan arkadaşlar. Asla öyle bir huy yok. Mesleğinden memnun musun? Tabii ki de. Hiç birini dövdün mü? Ben kavgacı bir insan değilim arkadaşlar. Ben genelde konuşup çözen kişilerdenim. Sadece küçüktüm daha. Yani küçük dediğim ortaokul altıncı sınıf falandım. Bir kızı okulun arkasını çevirip kafa atmıştım. Videomun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim.
Neden öyle şaşırdın?
Bakın.